Tamam.
O işkence dönemi.
Bunu okumam lazım benim.
Yo, hediye geldi biz.
E, sen bana vermiyor musun bunu?
Size veriyorum.
E, onu ben okumam lazım.
Bir arkadaşım vardı ya Alper.
Hı? Oku.
O beşinci kitabı. Şimdi şeyi bir e, başladı kaptanım.
Hı.
Nesimi'yi.
Hı
Azerbaycan, İran bütün kaynakları topladık.
hı.
Bütün kaynaktan aşağı yukarı altmış tane okuma yaptık. Döneme ait kaynaklar. Şeye bağlı kalsın diye.
Evet.
Aşağı yukarı o da
Evet.
Bak reel oldu şey.
yarılandı.
Anladım.
Aralığa kadar onu da çıkartacağız.
Anladım.
Ama Nesimi romanı çok müthiş oldu. Çok güzel oldu.
Evet.
Bu da e, Hazreti Sümeyye'nin hayatı baz alınarak İslam'ın ilk altı yılındaki o işkence dönemini anlattık. Roman.
Teşekkür ederim ablacığım.
Anladım.
Afiyet olsun.
Kaptanın mı?
Çok teşekkür.
Benim mi?
Siz kaptanım içerse onu da getireyim içeri.
Kaptan içmeyecek mi?
Sarı Saltuk yazmışlık da bahsetmiştim.
Ben çayla iç, şey çayla pastayla yiyeceğim ama.
Pasta geldi.
Alper Kaan diye bir çocuk.
Nerede?
Geliyor şu anda yolda bak. Ben görüyorum.
Bir onun adına şirket kitaplar ya, altyapının hepsi, hepsini biz uğraştık.
Yani ben içeceğim pastayla, pastayla. Sen?
Ben de içeceğim pastayla.
Niye beraber çalışıyoruz?
Tamam. <laughs>
Kalemi iyi. Biraz bize e, biraz daha yaklaşsa kalemi düzelecek.
Çok merak ettim, çok.
Ama bayağı bir uğraştık.
Neler anlattın acaba?
Ancak dördüncü kitapta
Ya çok berbat
Neler kaçırdın?
güzel oldu.
duruyor.
Şimdi Nesimi
<clears throat> Sesim gitti.
Argümanları düzeltiyorsunuz.
Nesimi
Burnum aktı.
Ben sana, ben sana iyi bakarım şimdi, sesini düzeltiriz.
toparladım. Nesimi sana özellikle
Burn, burnum
Merak etme.
oku diyeceğim.
aktı. Neler oldu?
İlaç veririm, iyileşirsin.
Nesimi'nin yarıya yakınının mesela yüz sayfa yolladı.
Oo, oh. Burnu aktı.
yüz sayfanın altmış sayfasını değiştirdim.
Tamam, ilaç veririm ben. İyileşir o.
Cici, cici, cici.
Her yerine dokundum.
Cici, cici,
İşkence
Redakte yapıyorsunuz.
cici.
izle Hani
Teşekkür ederim ablacığım. Sen de sağ olasın.
Afiyet olsun.
Şahane.
Ne zaman yükleyecek iki bin sekseni?
Buradaki karakteri oraya attım.
iki bin sekseni?
Tamam mı?
İşte e, Ozan,
Kim yükleyecek?
Aradaki karakteri attım ona.
Kim ne zaman yüklüyorsun bin sekseni?
Ozan e, ne zaman yükleyecek diyor kaptan.
Eve gidince yüklemeye basarız. Sabaha kadar yükler.
Bilgisayar buradaysa yapsana.
Yo yo şey dedim, merak ediyor da benim pırıl pırıl.
Ha, görüntüyü gösterelim.
Aa, görüntüyü göster.
Bir dakika. Görüntüyü pardon. Görüntüyü gösterelim.
Tel tel saçlarımın teli her telinin.
Hemen görsel şahane.
Evet.
Masa nasıl gü- gü- güzel görünüyor
Çok güzel. Masaya
Çok güzel,
mu?
herkes
çok güzel.
Herkes beğendi.
hasta oldu.
Herkes.
Ben seçtim.
He.
Ben ben masaya ilan aşk ettim.
<laughs> Keşke masa yerinde olaydı. Bana ilan aşk ederdi. Ama zaten olursa bu masa olsun dedim kaptana.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi kaçırma.
Başarılı seçim.
Diğer o küçük kareyi de al. Ekleme mekleme çok güzel bir şey.
Tamam. Tamam kaptanım.
Hı.
Pazartesi söz.
Onu da al.
Tamam.
Onun bir benzeri var da o o kadar küçük masa bundan küçük oluyor. Şundan küçük oluyor.
Tam bir metrekare.
A-
E, tamam.
Katlanıyor tam bir metrekare. Açılıyor iki metrekare oluyor.
Ne ikisi? Üç. Böyle bu kadar işte.
Oo,
İki metrekare, evet.
Anlayamadım. Nasıl güzellik yapmışlar öyle ya. Alta katlanmıyor masa. Üste katlanıyor.
hmm, İlginç.
Komedi de orada zaten. Katlandı üstü.
Heh.
Buyur kaptanım.
İlk tatlıyı ben istediğim için.
Efendim buyursunlar.
Efendim teşekkür ama böyle içim.
Mouse başına sağ güzel oldu.
Bu kadar az mı ya?
Hı?
O, o kadar bırakmış bize düğün evi.
Ne Ben sana getireceğim. Getireceğim aklımda.
Hı?
Ama hatırlatman gerek işte. Bir de ne zaman görüşeceğimizi tam kestiremediğim için.
Oradan hmm, V C Play'ler.
Niye burada değil misin?
Hı hı.
Yok ya, her zaman burada değilim ben. Yani her zaman buradan değil de şeyde Artemis'e gelip gelmeyeceğim bile.
Emrah bu Emrah hatırlarsana öbür kitapla beraber oku bunu.
Hı.
Bunu mu? Ben zaten bir iki kitap önerisi alacağım senden.
A- ama şeyi oku. Bundan önceki geçen yıl çıkarttığımız Ahmet Yesevi'yi. Ahmet Yesevi'nin romanını yazdık ya.
Tamam.
Onu mutlaka oku.
Var mı şeyde kitapçılarda?
Sen bana hatırlat video yollayayım ben sana.
Tamam. Olur.
Ahmet Yesevi oku.
Okumam lazım zaten.
Kalite bu.
Hı.
Ay süper. Masamız da çok güzel olmuş. Bravo.
Erdal'a sor bakayım.
Her saçımın teli.
Geçen aydan mı bu pasta? Erdal, bir ay oldu mu geleli? Taze mi?
Kimse yapmak maşallah.
Hemen.
Siz orada mıydınız?
Pasta.
Bugün geldi.
Orada mıydınız?
Bir aylık falansa tazedir ondan.
<laughs> Bugün geldi ya diyor.
Burada mı buluştunuz?
<laughs>
Bilerek yiyelim de ayına söyleme.
Tesadüfen. Çok geç geldik burası, bir geldik düğün var diye.
Anladım. Ya ben hepinizi bir arada
Hayır.
Tamam mı efendim?
<chuckles> Sonradan dahil olduk.
Ha, teşekkür ederim. <laughs> Mum nerede? Kimin doğum günü?
Düğün pastası ya.
Ne yapalım ki? E, ermez tabii.
Sen için diyor. Bak sigara bak ya.
İçmiyor musun?
Biz köpek oluyoruz.
Adamsın.
Yok ben de.
Öyle.
Ben açmadım.
Kim bu yakışıklı adam?
Benim kocam.
Yo yo ben o, o ben değilim. Hayır ben değilim.
Değil. İsmi lazım değil.
İsmi lazım değil.
Cifir'i mi anlattın kaptanım?
Cifri anlattım da.
Keşke anlatmasaydın kaptanım.
Niye?
Öylesine dedim.
Basit.
<laughs>
<laughs>
Bir dayanağım yok.
Yok. Cif, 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 cifir değildi amaç. Arz, arzın dört, dört direğine arşın girmek için cifiri istedi soru olarak.
Bu benim mi?
Hmm.
Alayım mı? Bakıyor musunuz? Şöyle koyalım ya.
Ben hazır bulmuşken
Ha şuraya koyun izleyin orada.
Ayında
Hanif Türk milleti dedi bugün kaptan.
Hı.
Hanif Türk milleti.
Çıkacağız.
Allah'ın bilgi paketinde neler var Bugün görmeye çalışacağım.
Hanif İbrahim milleti gibi.
Ee, biraz hazırlık yap, yapabilirim o şeylerle ilgili, matematik sayılarla ilgili.
E, tabii tabii. E, rejide, rejiden arkadaşlarımız yardımcı olacaktır.
şey tamam.
E, hangi e, resimleri...
Bakın rejiden bir. Re, sen rejide yoktun bugün.
E,
Re, reji iki.
Rejideki.
Evet. Şimdi kainatta
Asketeye baktığı için onu da saydım. <laughs> Rahatsız etmediği için askete bizi.
yani
Halayla ben de gımbır gıcık.
Gımbır gıcık.
Açacağız. E,
Kurtarın beni bunlardan.
Gımbır gıcık. Babaannem çok söylerdi o lafı. Gımbır gıcık. Gereksiz yani.
Laf anlatana kadar ağlayla ona nefes kalmıyor. Program yapacak.
Bu bir tekillik.
Nefes kalmıyor.
Bak, Bugün abla.
Ama iki boyut değil. Bunda iki boyut yok. Tek boyut var.
Sabri ablaya bugün.
Şimdi güzel bir şey anlatacağım.
Dokundum tam ağlayacak hemen orada
iki boyut yaptığınız zaman
ama yaptım yapacağımı.
Yo, niye ağlayayım ki?
Biraz daha zorlasaydım ağlayacaktı.
Hayır, sanki herkes her şeyi yapmış. Bütün sorunu ben oluverdim birdenbire.
Bak abla,
Ne oluyor?
Ağlamam ben.
Evet.
Midene olmasın
Ee, bu sıra sayılar içinde Allah tek sayıları seviyor. Kendi tek.
Oradan hepsi bütün mü parça parça?
Üç bile derler. Allah'ın hakkı üç bile derler.
Kaç, kaç
Bakın bir sayısı
blok olması güzel.
Kendine bölünebilen ve her şeyi bölen bir sayıdır. Bir kere mahsus.
Kesmeden yükleyeceğim.
Buna asal diyelim, asıl sayı diyelim.
Şimdi reklam bir tek Artemis.
Bir kere mahsus koyalım.
Artemisleri bırakacağım. Reklamlarını.
İki sayısı bir kere mahsus kendine kullanılabilir. İki gibi. İki de bir asal sayı oluyor. Bir kere mahsus. Üç zaten asal sayı. Dört değil. Çünkü biraz önce söylediğim ikinin karesi.
Keşke dün de kayıt alsaydık.
Beş asal sayı bir kere mahsus.
Nasıl kayıt anlamadım.
Çünkü on beş, yirmi, yirmi beş olduğu zaman kendi
bunu kaydetti ya. Söylemedik çünkü.
Altı, üçün iki katı vesaire asal sayı yedi, evet.
Facebook kaydı var Ama kalite düşük.
Yedi gökten hatırlayın, yedi nota, yedi ses, yedi renk.
Artık bundan sonra
tabii tabii. Bu, bugünden itibaren şey artık böyle olacak.
Gömleğimin deseni harika. Kare kare bir şeyler var orada.
on dokuz özelliğinden dolayı kendini asal gibi.
Evet.
Hoşuma gitti deseni.
Şimdi bu birinci sıraydı.
Hayırlı ömür inşallah.
İkinci sıraya geçiyoruz. on bir.
Asal.
Naklen yayına ne dedi
on iki on üç değil. Ha on üç asal.
on
dört, on beş değil. on altı değil.
Naklen yayın Sadece
on yedi asal. on sekiz değil. on dokuz asal.
Yapacak mıyız diyor.
Bunu fark ettiniz mi?
Evet.
Arada bir sürü şey gitti. Ne kaldı biliyor musunuz?
Tabloyu gönderdi. Arsa marşları işte
Evet,
Yok yaparız.
Takip ettim.
Şöyle bir şey biliyorum.
Gönderdikçe buradan
Canlı yayını YouTube'dan
on bir, on üç, on yedi, on dokuz asal.
Kim gönderdi bu tabloyu?
Ee, on bir gönderdi.
Altında on birin altında yirmi bir var.
İyi olur.
yediye ve üçe bölündüğü için o kalmıyor.
Yani daha iyi olur.
otuz bir var, kırk bir var, elli bir gene on yedi ve üçe bölünüyor. altmış bir, yetmiş bir var, seksen bir yine üçe ve dokuza bölünüyor, yirmi yediye bölünüyor.
Bence YouTube'dan Bence de.
Ve evet, o var. Dikkat ettiniz mi? Her şey dört direğe indirgendi.
Evet.
Fark ettiniz mi?
Dörde ayrı.
Altta da zaten üsttekinin aynısı var. Ne diyor? yüz bir, yüz üç, yüz yedi, yüz dokuz. Üstte ne var? on bir, on üç, on yedi, on dokuz. Ama burada dört tane direk gördünüz mü?
Evet. Yani bariz bir şekilde göze çarpıyor. Dört direk var. Yani aşağı doğru inen
Evet.
Şeyi, Mesut Hanım, güzel bir Artemis reklamı yaptık.
dört sütun var.
Üzerine de konuştuk.
üç direği, yedi direği
Haberin yok değil mi? Onu kaçırmasaydın.
Üzerine Reklam çıktıktan sonra üzerine konuştuk bir de.
Nerede?
Yani de ağızdan, Ağızdan
Bir de ben tiyatro yaptım, kendimi yakalattım.
Bakınız.
e,
Reklamda kendimi yakalattım.
Evet.
Konuşuyormuş, aa dalmışım falan oldu.
üç direği, yedi dokuz direği
Yani.
Yani derken
gördük.
Yani
Ve
çok güzel bir başlangıç yaptı.
yıldızlar bölünebilen sayılar.
Yani sohbet ediyorduk yani.
Asal asal
Bu arada bu yani bu e, reklamlar olmasın, reklam olmasın diye.
Yani
Yani
Şey değil mi, programı içinde mi Artemis'i anlattın? Anlayamadım.
Evet evet programın içerisinde anlattık.
İleri alalım biraz, biraz ileri alalım.
Onun yerini göstersene Mesut Hanım'a.
Sen de seyret.
Biliyor musun?
Nasıl bulacağım ki?
İşte geçirterek bakarak reklam sırasında. Herkese davet ettik. Burayı bilim kulübü yapıyoruz.
Tüneli laf edelim o zaman.
Yok burası da olacak da o şeyi gösterdi. İnsanlar gelecek buraya. Bilim kulübü olacak.
Bir kadın gelmiş, hatırlıyor musun? Ben televizyon programını izledim geldim. Artemis Beach Club demiştiniz.
Evet, evet.
Öylelikle buldum burayı demişti.
Evet, şimdi daha rahat bulacaklar.
Üşütük müydü, normal miydi?
O çok paranormal ya.
Evet.
Bu kelime çok önemli.
Uyandım, uyandım geldi.
Kadın üşütük
Erdal dedi ki
Normallerin bizi bulma şansı çok
Yok.
saat öğlen saatleri falan. Sabah yediden beri dedi bir bayan sizi bekliyor dedi. Kim o bayan dedi. Tanımıyorum dedi. Ben İlhan Sonayberk'in okuruyum dedi. Nerede oturuyor?
Dikkatli yani.
Şey, ağacın altında oturan tek başına oturan bayan dedi.
O da
Neredeydi?
Bir, bir kere söylersen.
Sabah yedide
Program nerelerindeydi?
Bir kırk beş kırk beş kırk beş diye düşün. Ortalama.
Hangi kırk beşteydi?
Her moladan sonra.
Her moladan sonra, iki moladan da konuştuk biz. İkisinde de konuştuk.
Aha, verilen molaların başlangıçları.
Efendim, kaptanım.
Aa, senden mi? Ya bu param yok diyecekti de bugün çantadan on lira çıktı ya vallahi. Hayret bir şey.
He?
beş dakika.
Tamam ama param yok diyecektim adama, diyemedim.
Zamanda cevaplamadım. Cevap.
Sağ ol. Şöyle koy.
Tamam koyacağım.
O tarafa koy.
Tamam bebeğim.
Matematik bölümü.
Ozan abi bir reji grubuna bir baksana. Bu yüz seksen p olacak bilmem ne olacak o. Buran yanıyor bu arada. Yanıyor, yanıyor, üzerine yanıyor.
Tutuştun tutuştun.
Evet, gametri.
Evet, Gametria. Gametria Yahudiler
Yanıyorsun Fuat abi.
Artık
Sen yanmazsan ben yanmazsam <laughs> kim yanacak?
Karı kocaya ayırma ilmi yapmışlar. Papaz büyüsü ilmi falan. Biz bu hurafelerden çıkacağız.
Ee, sonuna doğru muydu?
Allah'ın bilgi paketinde neler var? Bugün görmeye çalışacağız. Biraz
Aslında neyi görmek istiyoruz orada?
Artemis reklamı.
İşte
Söyledin ya Artemis reklamı yaptım diye. Yoksa ben izliyordum.
İkinci de çok güzel. Birinci de güzeldi, ikinci de güzeldi.
Hazırlayacaktır arkadaşlarımız rejideki.
İbrahim'in ellerine sağlık. Şahane reklam çekmiş. Standart reklam, standart. Dünya standardı.
Güzel olmuştu.
Evet, dünya standardı.
Müziğini değiştirdik sadece. Şeye telife takılmayalım diye.
Hangisini yaptınız müzik olarak? Ne koydunuz?
Şey koymuş, Ömer koymuş. Telifsiz bir müzik koymuş oraya.
Ömer çocuk nerede?
Reklam filmi o bildiğim.
Uyudu mu?
Uzun olan. Hani arabayla falan gidiyorlar.
Bak, önce desenini orada gördüm, sonra burada gördüm.
İki tane var, ikisini de koydum.
Güzel desenmiş.
Bir drone'la çekilen.
Sanki desen yoktu.
Ha, bir de drone'la
Desenli miydi?
Evet, desenliymiş.
Ben de yeni fark ediyorum.
Onu nereye koydun?
Program aralarını molalara koyduk.
Fakat renk- rengi nasıl çıkıyor değil mi?
Üstüne de e, yayına girerken konuştuk işte
Canlı çıkıyor.
Kameralar çok iyi.
burada toplanacağız, çadırımız var, böyle böyle Artemis Beach Club falan.
Kayıtta mı o?
Konuştuk kayıtta. Aynen.
Canlı.
Canlı yayın.
Yayında konuştuk.
Sana reklam yapma dedim. Bak başımız belaya girecek sürtükle. RTÜK, RTÜK.
Sürtük.
Şey gibi oldu. Kürtaj dede var ya bir tane kürtaj dede.
İnsan suçu.
Röportaj, röportaj yapacağız diye kürtaj yapacağız diyor.
Ayıp oldu ya. Kürtaj yapacak.
Yaşlı amca değil mi?
O kürtajı niye kullanmıştı?
Kürtaj yapıyor.
Röportaj.
Röportaj yerine kürtaj.
Röportaj, röportaj yapıyor diyeceğine kürtaj yapıyoruz burada diyor.
Evet.
Laiklik elden gidiyor.
E kız da gitmiş röportaj yapmış, haberi var mı?
<laughs> Ya, <laughs> Eyvah.
Doktorda. Ya.
Laiklik elden gidiyor ya.
Teşekkür ederim dostum.
Laiklik elden gidiyor. Kürtaj yapıyor burada.
Güzel, beğendiniz mi?
Tadına
Yemedim kaptanım.
Neden? Sevmez misin?
İbrahim, otuz dakika bu.
Niye otuz dakika?
Bir tanesini vermiş bana.
Kaptanım yavaş yavaş gitsem ben erken kalkacağım. Ağrım var.
Estağfurullah, estağfurullah. Biliyorum da, biliyorum da senin geleceğini düşünerek geldim.
Canım oturmak istiyor ama böyle zorlanıyorum.
Bunu Allah da bilir, herkes de bilir.
Allah razı olsun kaptanım. O yüzden de kalkmak istemiyorum ama gitsem iyi olacak.
Tamam, tamam. Olur olur, olur.
Telefonun şarjı.
Bak keyfine, bakın keyfinize. Her zaman görüşürüz, her zaman görüşürüz.
İnşallah.